Merhabalar canlarım benim. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum ve sizlere bu akşam ne yapacağım? Eve geldim hemen. Şöyle benim bir testim vardı. Bir testi kebabı yapayım dedim bugün. Hemen biz üç kişiyiz, bize yeter bunun dolusu diye düşündüm ve birazcık şöyle etim vardı, kuşbaşı etim vardı ve şimdi testi kebabı yapacağım. Evet. Şöyle hemencecik neler koyacağız içerisine sizlere anlatayım. Böyle etim var. Soğanlarımız, soğanlar koyacağız. Biber atacağım, domates. Yani karışık bir malzeme. Biraz ondan, biraz ondan koyacağız ve içerisine domates, yeşil biber, patatesini atacağız. Hepsini bir güzel baharatlayıp harmanlayıp içerisini dolduracağız. Ağzına da şöyle bir tıka yaptım. Böyle kapatıyoruz. Folyoyla da bir güzel böyle kapatacağız. Ağzını hava almaması gerekiyor. Hatta mümkün olursa hamurla tıkayabilirsiniz ağzını. Hamurla. Ben şimdi hamur tıkamayacağım ama böyle bir folyoyla güzelce bunu hamur yerine bunu kullanacağım. Güzelce böyle sıkıştırıp iyice kapatacağım ki hava almaması gerekiyor. Hava almadan pişerse, yani düşünün düdüklüde bir yemek pişirdiğinizi, onun gibi bütün lezzeti içinde kalsın istiyorum. Şimdi şöyle etimin içerisine hemen şuradan soğanlarımı atayım. Soğanları e, bunun ağzı dar olduğu için kırmak istemiyorum. Kırmak istemediğim için e, ben de ne yapacağım? Biraz soğanlarımı o yüzden böyle şu şekilde küçülteceğim. Arpacık soğanım kalmamış evde. Arpacık soğanım olsaydı arpacık soğanla daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Genellikle arpacık soğanla yapıl, yapsam daha bu tarz şeyler güzel oluyor. Ama ben de biliyorsunuz tıpta çareler bitmez. Benim mutfakta da çareler bitmiyor. Şöyle soğanımızı, ben her zaman soğanı bol kullanıyorum yemeklerde. Neden? Soğan lezzet veriyor. Sarımsağımı, soğanımı bol kullanıyorum. O yüzden bolca soğan kullanalım. Hemen şöyle birkaç diş sarımsak koyacağım. Sarımsağımı daha önce ıslattım ki rahat soyabilmek için. Biliyorsunuz değil mi? Sarımsakları ıslattığınız zaman biraz beklediği zaman böyle çok kolay soyuluyor. Ben de hemen kolayca soymuş olacağım. Evet, sağ olsun evde video çekmek benim için kolay oluyor arkadaşlar. Tabii iş yerimde video çektiğim zaman videolarımı çekerken Bir, bir elimle yemeğimi yapıyorum, karıştırıyorum. Bir elimle video çekiyorum. O yüzden bazı böyle hatalar olabilir. Herkesten özür diliyorum. Kusuruma bakmayın. Ama günlük yaşantımı böyle işte çekip hem yaptığım yemeklerimi ilerleyen zamanda unutmama açısına hem de bütün dünyanın beğenisine sunmaya çalışıyorum yaptığım yemeklerimi. Yani Günlük yaşantıda ne işler yapılabiliyormuş, bir yandan da onu yansıtmaya çalışıyorum insanlara. Evet, şu şekilde sarımsağımızı da hemen içerisine atalım. Patatesim var şöyle. Aldığı kadar dolduracağım. Aldığı kadar dolduracağım içerisini. Ve patateslerimizi de koyalım. Tabii patateslerimizi de şöyle biraz iri iri doğruyorum. Ağzından girecek şekilde doğruyorum. İçerisine atıyoruz. Hava almadan toprak kapta piştiği için bir güveç lezzeti veriyor. Biliyorsunuz güveçte pişirilen yemekler de çok lezzetli olur. Bir günde güveçte kuru fasulye yapayım. İnşallah videosunu çekeyim diyorum. Güveç deyince bir anda aklıma geldi. Güveçte kuru fasulye güzel olur. Şöyle hemen içinde uzun süre pişeceği için içinde kaybolmasın diyerekten ben ne yapıyorum? Biraz iri iri doğruyorum. Evet. Hemen şöyle doğrayayım. Bunlar da lezzet verecektir yemeğimize. Bu şekilde doğradık. İçerisine domates de koyalım. Gene domatesleri bu mevsimde kabukları bayağı bir şey oluyor. Domateslerin yani tabii mevsimi gibi olmuyor. Kızar, kızarmadan domatesleri alıyorlar. Dışarısına ilaç sıkıp dışı kızarıyor. İçi daha, içine bakar mısınız? Hiç kızarmamış içi. Bu şekilde ne yapsın? İnsanlar da ekmek parası için ne yapacaklarını bilemiyorlar işte. Bu şekilde yapıp satıyorlar. Bizler de alışkanlık olmuş bu mevsimde. Eskiden her şey mevsiminde yerdik. Domatesi, salatalığı olsun, biberi olsun ama şimdi yedi yirmi dört her şey bulunuyor. Belki de işte bizim yetiştiğimiz semtte belki de öyle bir şeyler yoktu. O yüzden hemen şöyle domateslerimi de dörde bölüyorum ve kabımın içerisine alıyorum. Buna ne yapacağız şimdi? Bunun içerisine baharatlarını da koyacağız sevgili takipçilerim. Hemen şöyle baharatlarımı hazırladım buraya. Birazcık gene benim böyle tuz otum var. Şöyle tuz otumdan serpiştiriyorum. Evet. Biraz kırmızı toz biberim. Artık e, senelerdir bu işi yaptığım için göz kararı, hani neyin ne kadar olabileceğini düşündüğüm için bu kırmızı toz biberim acı olmadığı için bundan bol kullanıyorum. Birazcık şöyle pul biberimiz var. Şu şekilde. Çok da fazla koymayayım dedim ama biraz fazla kaçırdım galiba. Birazcık şöyle karabiber serpiştiriyorum. Siz istediğiniz baharatı kullanabilirsiniz sevgili takipçilerim. Sizler istediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Birazcık da şöyle yağ dökelim. Biraz da zeytinyağı döküyorum. Ya da sıvı yağ böyle döküyorum biraz. Evet.
Yağlı et kullanırsanız, şimdi ben buna bir anda hemen aklıma geldi. Böyle kurbandan, kurban kesildiği zaman gömlek yağı kuşbaşı doğramıştım. Hemen ondan getireceğim. Birazcık da ondan içine atacağım. Muhteşem bir lezzet olacak. İşte o zaman onun lezzeti buna geçtiği zaman harika oluyor sevgili takipçilerim. Tabii ki her zamanki gibi olmazsa olmaz çayım asla vazgeçilmez. Yanımdan hiç eksik olmuyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle kurbandan gömlek yağını kuşbaşı gibi doğradım. Böyle küçük paketlere koydum. Buzluğa koydum ve şimdi bundan birazcık içerisine şöyle ilave edeceğim. Biliyorsunuz gömlek yağı çok aşırı lezzet verir yemeklere yani. Ee, bu dönerlerde, bu tarz et yemeklerinde mutlaka gömlek yağı kullanırlar. Evet. Birazcık da sıvı yağ koyduk. Bu da tereyağı görevini yapacaktır. Şimdi bütün malzemeleri karıştırıyoruz. Şöyle. Siz isteğinize, arzunuza göre salça koyup koymayabilirsiniz. Ben buna domates koydum. Buna salça koymayacağım. Domates koyduğum için. Ama istiyorsanız salça kullanabilirsiniz sevgili takipçilerim. Şimdi başlayacağız bunu doldurmaya. Evet. Şöyle hemen alayım. Bismillahirrahmanirrahim. Şu şekilde koyarsam sizlere de rahat görmüş olursunuz. Şöyle etlerimizi tabii ki elimi gene kullanmak zorundayım. Hadi bakayım. Şimdi bu şekilde dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, ne yaptım? Testimizin içerisini doldurdum. Gördüğünüz gibi aldığı kadar baskılaya baskılaya bir güzel doldurdum. Tabii bu böyle dolu kalmayacak. Böyle inecektir bu muhtemelen. Tabii her zamanki gibi elim çok bereketli ve bol. Gördüğünüz gibi bayağı bir malzemem kaldı. Şöyle bolca az ne yaptık? İç yağından da içerisine koydum. Üzerine de şöyle birazcık gömlek yağı koyalım. Bu gömlek yağı. Evet. Şöyle biraz gömlek yağımız. Burada kalanların payını koyuyoruz. Evet sevgili takipçilerim. Şöyle bir tıpa yapmıştım. Hava almaması adına. Şöyle bir güzel bunu baskılayayım şimdi. Evet, hava almamalı. Tabii ki böyle bastırırken de küpüm patlamasın. <laughs> Bu arada da. Şimdi ağzında bir güzel şöyle folyoyla iyice saracağım. Folyamı böyle e, aldım. Burası sağlığa zararlı olmayan bölümü. O yüzden şöyle iyice bir sarayım. Heh.
Şimdi ne yaptık? Bütün baharatlarımızı koyduk. Malzemelerimizi bir güzel bu kabımızda harmanladık içerisinde ve aldığı kadar doldurdum. Tabii ki testiniz büyük olsa daha çok şey malzeme alacak ama ben biz kalabalık olmadığımız için bize yeterli bir şekilde yapıyorum böyle. Bir güzel bunu şimdi doldurdum. Ağzını da güzelce kapattık. Mümkünse ağzını hava almayacak şekilde kapatın. Böyle bir yani kapatabilecek bir şeyiniz yoksa tıpanız, ne yapıyoruz? Hamur. Azıcık bir un yapıyoruz. Undan hamur yapıyoruz. Ağzını tıkıyoruz. Hava almamalı ki etimiz lezzetli olsun. Şimdi alıyorum fırına götürüp pişmeye bırakıyorum. Pişmeye bırakırken sevgili takipçilerim ne yapıyoruz? Hala abone olmadıysanız abone olun, beğeni atmayı, beni takip etmeyi ve yorum yazmayı sakın unutmayın. Ve şöyle hemen geçiyorum. Fırına koyuyoruz, pişmeye bırakıyoruz. Şimdi şöyle yatıracağım. Tabii fırınım küçük olduğu için dikliğine durmuyor. Böyle yatık bir vaziyette fırında pişireceğiz. Bu şekilde iki yüz derece fırında iki saat hiç ağzını açmayacağım. iki saat. iki saat sonra şöyle ağzını açıp bir bakacağım pişme oranına. iki saatten erken pişmez etimiz. Yaklaşık iki buçuk saat gibi zaman anca pişer bu. Ama ben iki saat sonra bir bakacağım pişme oranına. Ondan sonra pişirmeye devam edeceğiz. Evet, fırınımızı açıyoruz. Şöyle ben tam tamına yüz dakikaya açtım. iki yüz dereceye getirdim fırınıma ve bıraktım pişmeye. Mutlaka abone olmayı unutmayın sevgili takipçilerim. Abone olun, yorum yazın, beğeni atın ve videolarımın devamı için sizden destek bekliyorum. Evet, piştiğinde görüşmek üzere. Evet sevgili takipçilerim, geldik şimdi testi kebabımızı fırından çıkarmaya. Şöyle fırınımızı kapatalım. Testi kebabımızı çıkaralım, bakalım nasıl olmuş, bir deneyelim. Allah, yuvarlanacak şimdi. Şöyle şurayı bakayım, merak ediyorum ben de sizler gibi. Biraz suyu sız, sızdı, içinden aktı fırın, fırının içine doğru ama inşallah güzel olmuştur. Lokum gibi pişmiş. Sadece onu görüyorum ağzımı açtığımda. Allah, şey çok sıcak. Şöyle nasıl görünebilirim kameraya doğru. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah. Tabii bunun içinden çıkarması biraz kolay olmasa gerek.
Oh. Oh, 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 oh. Gördünüz mü? Pişmeye bakar mısınız? Evet. Şimdi tabii ağzını biraz daha hamurla tıkasaydık daha şey olurdu. Benim içine koyduğum biraz yumuşadı. Yumuşayınca biraz suyunu dışarı sızın, sızmış. Ben zaten su da koymadım içerisine. Dışarı sızacağını düşündüğüm için eldivenimi de kirlettim. Şöyle geri kalan malzememi de ne yapmıştım sevgili arkadaşlar? Böyle bir fırın kağıdının içerisine sarmıştım. Gördünüz mü? Bu diğer malzememi de ziyan etmeme açısına oh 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 oh. Şöyle bunu da buna ilave edeyim. Evet. Evet, şimdi şöyle hemen de kirlettiğim alanımı sileyim. Sizlere şurada bir tadına bakacağım hemen. Gördünüz mü? Küçücük testi deyip geçmeyin. Yani üç dört kişilik yemek çıktı testimizin içinden. Hemen şöyle bir çatal alıyorum. Bıçak alıyorum ve sıcak sıcak ne yapıyorum? Hemen lezzetine, tadına bakıyorum. Şöyle etlerini alttan doğru çıkaralım. Etlerimiz pişmiş mi? Yaklaşık iki buçuk saat pişirdim sevgili takipçilerim. Hmm. Lokum gibi pişmiş. Muhteşem olmuş. Testinin içerisinde kebabımız da gerçekten muhteşem olmuş. <laughs> O gömlek yağı ayrı bir lezzet vermiş buna. Muhteşem. Muhteşem olmuş arkadaşlar. Varsa böyle evinizde bu tarz şeyler denemenizi tavsiye ederim. Hmm. Çok sıcak olduğu için şöyle soğanına da bakalım. <laughs> Ağzım yakıyor. Evet, suyu da gayet yerinde suyumuzda. Bugün de sizlere testide testi kebabı yaptım. Gerçekten muhteşem olmuş. Ellerime sağlık. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Oğlum, eşim ve ben afiyetle yiyeceğiz sevgili takipçilerim. Şöyle şunu da yüksek müsaadenizle ağzıma atayım. <laughs> Sanki arka plandan oğlum diyor ki anne yemedi bize de bırak diyor gibi hissettim. Gördüğünüz gibi o iç yağı, yani gömlek yağı, iç yağı değil, gömlek yağının lezzeti böyle muhteşem bir şey yapmış yemeğimizi, lezzetlendirmiş yani. Baharatları, her şeyi mükemmel olmuş. Ellerime sağlık. Sevgili takipçilerim, eğer hala abone olmadıysanız abone olur, beğeni atar ve yorumlar yazarsanız çok sevinirim. Benden bugün de bu kadar. İnşallah bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun diyorum. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun.